Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> Tekrardan merhaba demeyeceğim çünkü uzun bir süredir video çekmiyorduk. Yaklaşık herhalde bir üç aydır falan arabamızın son bölüm videosunu çekmemiştik. Çok şükür artık arabamızın her şeyini tamamen bitirdik. Ve sizlerle F seksen M üç projemizin sonunda karşısındayız. Ee, videonun son bölümünde liplerimizi takmamıştık. Karbon parçalarımızı daha doğrusu takmamıştık. Hatta onun haricinde motor içinde de bir sürü eksik parçalarımız vardı. Onların hepsinin tamamen montajlarını yaptık. Arabamızda şu anda bizim için eksik bir şey kalmadı. Ve yaklaşık iki üç aydır da aslında keyifli arabaya biniyoruz. Bir problemi yok. Kendimiz test ediyoruz diyeyim hatta. Bir sıkıntısı yok ve gayet keyifli oldu. Ee, uzun bir süreç oldu aslında bizim için. Yaklaşık bir sene yakın sürdü arabayı bitirmemiz. Ama bir sene sonunda da hani bana sorarsanız ve kendi şahsi fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz bence tamamen mükemmel bir araç oldu. Bu zamana kadar e, M iki, M dört ve son olarak M üç projesi yapmıştık. En beğendiğimi de soracak olursanız gerçekten F seksen aralarında en güzel, en dikkat çeken duruşuyla, tipiyle, rengiyle, her şeyiyle dört dörtlük bir araç oldu bana göre. Bizim için uzun, yorucu bir süreç oldu aslında. Yapmamız, etmemiz, parça eksikleri, bir sürü sıkıntılar yaşadık. Hani sıkıntılarımızı videolarda belki sizler de gördünüz. Öncelikle buradan bu arabamı yapmamıza vesile olan bütün ustalarımıza hepsine tek tek teşekkür etmek istiyorum. Asil Oto Hacı abiye, Rally Oto İlhami Usta'ya, Erdem Usta'ya, İskender abiye, Panda Performans Elnur'a yazılımında yardımcı oldu, destek oldu. Onun haricinde döşemecisi, filmcisi İsmail abi M Garaj var aslında en önemlisi bütün kahrımızı çekip her şeyle bize yardım eden. Hepsine buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Böyle bir projede yanımda oldukları için, bana destek oldukları için ve bu kadar kusursuz mükemmel bir işçilik çıkardıkları için gerçekten öncelikle hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra daha proje yapar mıyız bu kurlarla, bu piyasada, bu hareketle bilmiyorum ne olacak ama bir F doksan C S sözüm vardı size, evet, ama eminim onu da yapacağım diye ümit ediyorum.
F doksan C S sözü vardı ama.
İnşallah yaparız. Onu da yapacağımızı ümit ediyorum. Bakalım bu arabaya ne olacak, ne bitecek, ne yaparız, satar mıyız, biner miyiz? Ama F seksenden sonra bir F doksan M beş C S sözümüz olsun. Erdem Usta da istiyordu. Belki Erdem Usta ile beraber yaparız ama güzel bir proje çıkacak onda da. Bu arabada başka neler yaptık? Bahsedecek olursam gene <clears throat> karbon C S ön lipi taktık, marşpiyer çıtalarımızı taktık, difüzörümüzü, kanadımızı, direksiyonumuzu, ayna kapaklarımızı. Onun haricinde bir sürü hani dolu dolu kullanabileceğimiz bir sürü aksesuar arabamıza ekledik. Hani unuttuğumuz bir şey varsa onu da lütfen yorumlara belirtin. Hani yapılmasını istediğiniz bir şey varsa onları da belirtebilirsiniz ama bana göre çok fazla artık yapılacak bir şey kalmadı. Çünkü her şeyle dört dörtlük bir şekilde doldurduk. Ve sonuç bana göre inanılmaz güzel oldu. İstiyorsanız biraz da yakından inceleyelim arabamızı. Ondan sonra bir yol testine çıkalım, bir sürelim, bir kullanalım. Bir dış çekim yapalım hatta.
Bir gazlayalım, bir yakalım.
Bir gazlayalım bakalım neler oluyor. Videomuza o şekilde devam edelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bir üçüncü köprü yoluna doğru gidip bir yol videosu çekelim diye yola çıktık ama bugün pazar ve hava biraz güzel. Biz de maalesef ki trafikte kaldık. Yavaş yavaş da olsa gene gidiyoruz. Araba çok keyifli oldu. Aslında dışarıdan size bahsetmiştim gene. İçinde kullanım olarak da hani normal gündelik kullanabileceğiniz bir araba aslında. Hani sonuçta bir süper sport araba değil aslında. Hani keyifli, normal yani F otuz gibi kullanabilirsiniz açıkçası. Öyle söyleyeyim size.
Hafta sonu pikniğe de gidebiliriz aile.
Ha, hafta sonu pikniğe gidin, ailece gezersiniz, hani her şeyiyle aslında e, size o hissi veriyor. İsterseniz gazlamak istediğinizde o hissi alabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Onun haricinde işte sakin kullanalım, sakin olsun istediğinizde sakin davranıyor.
Şu anki gibi.
Şu an sakin, evet şu an çok sakin değil aslında da. Ne bileyim, keyifli bir araba oldu. Ee, coilover takmadım. Coil spring taktım K W'nun. E D C L amortisöre uyumluydu. Ve aslında yetiyor da. Çünkü çok fazla pist vesaire açıkçası hem tecrübem de olmadığı için hem de çok vakit bulamadığım için pist, piste çıkmıyorum. Ee, yani gayet yeterli oldu aslında. Bir motorcu çetesine denk geldik.
Ver abi gazı. <laughs>
Bizim de arabamız keyifli oldu ama gidiyor gayet güzel bir şekilde. Elnur'un yaptığı yazılımdan da sonra hani çok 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 daha güzel bir hale geldi araba aslında.
Limitörümüz yok herhalde. iki, iki altmış gördük.
Rampa yukarı iki altmışa yakın evet bir sürata çıkıyor çok rahatlıkla. Elnur'a yazılım olarak ne yaptığını soruyorum ama söylemiyordu açıkçası, hani bu yeterli, sen bu şekilde binmeye devam et.
Söylemiyor.
Daha sonradan sıkılırsa daha sonrasına bakarız dedi ve öyle kaldı ama hani ben genelde hafta içleri Smart'ı kullandığım için hani hafta sonları işte veya haftada bir iki gün M üçü kullandığım için hani Smart'tan sonra zaten M üçün gücü bana çok fazlasıyla yetiyor açıkçası, hani inanılmaz derecede keyif veriyor ve tatmin ediyor beni aslında, gidişi, hızı, her şeyiyle benim için ideal bir araç oldu.
Şimdi bakalım tünel.
Şu an tünele girdik. Arabamızın egzozu şu anda stok zaten. Onun haricinde sadece İskender abinin yaptığı bir downpipe'ı var. Onun haricinde tamamen her şey stok. Ki orijinal egzoza göre gayet keyifli bir ses verdi. Yani downpipe yeterli oldu açıkçası, öyle söyleyebilirim. Onun haricinde bir M Performance egzoz almayı düşünüyorum şu anda sadece. Onun haricinde de belki ilerleyen zamanlarda bir Eventuri filtreyle tamamen bu işi de bitirmeyi ümit ediyorum.
Zaten başka eksiklik kalmadı.
Onun haricinde evet zaten bir egzoz, bir filtre eksiğim var açıkçası şu anda. Onun haricinde hiçbir eksiğim aslında yok. Yol yok gene. Gene yol bitti. Bugün yollar kalabalık.
Arkadaş yol gidemiyoruz ki.
Bir önümüzü açsalar gideceğiz de.
Vallahi kimse bizim hiçbir yerimizi açmıyor ya. Yol vermiyorlar bize. Ay çekil işte, niye bekliyorsun sol şeritte ya?
Geldik abi.
Arkadaşlar hepinize tekrardan selam. Yaklaşık bir yıl önce başladığımız projemizin bugün artık sonuna, son videosuna geldik. Bizim için çok keyifliydi, çok güzel, uzun bir süreç oldu. Yaklaşık bir sene kadar bir süre harcadık, emek verdik, uğraştık, çabaladık. Sonunda bu güzel videoyu sizinle paylaşma fırsatına eriştik diyeyim. Gerçekten çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Keyifli bir gün geçirdik bugün de. Son videomuzu da artık sonunda sizlerle paylaşıyoruz. F seksen M üç için artık daha yapım aşaması, onu yaptık, bunu yaptık gibi bir video gelmeyecek. Belki bundan sonra bir vlog tarzında videolar paylaşabiliriz sizinle.
Bizim için çok keyifli bir gündü dediğim gibi. Çok da güzel oldu. Arabamızın yapımında ustalarımıza tekrardan hepsine teker teker çok teşekkür ediyoruz. Bizlere verdiği destek için, değerli işçilikleri için hepsine çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu bölümü de keyifle ve zevkle izlersiniz. Bundan sonra tekrardan bu tarzda videolar F seksen ile ilgili dediğim gibi tekrardan gelmeyebilir ama güzel güzel kısa vloglar tarzında videolarla da devam etmeyi umut ediyoruz. Daha sonra içerikle ilgili istediğiniz herhangi bir video varsa da bunu da yorumlara paylaşarak bize belirtebilirsiniz. İnşallah siz de keyif aldığınız, beğendiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olun, like atın, yorum yapın. Instagram'dan bizi Garage üç yüz altmış sayfasından takip edebilirsiniz. Yaptığımız işleri, işçiliklerimizi de oradan izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sizi F seksenle baş başa bırakıyorum.